Nadide, çevik ve göz açıp kapayıncaya kadar yok olma yeteneğine sahip kediler, ortadan kaybolma numarasının nihai ustaları. Yaklaşık 15 kilo ağırlığında ve 40 santim yüksekliğinde, bir tekirden biraz daha büyük olan bu küçük kedi, evcil akrabalarına çok benzeyebilir. Ama bu Asyalı balıkçı kedinin onu diğerlerinden ayıran bir yeteneği var. Çoğu küçük kedinin aksine suda avlanıyor. Ödülünü gözüne kestirdi. Balık. Yeterince hızlı değil. Burası Huai Kha Khaeng Orman Bölgesi. Yanındaki koruma alanı ile birlikte Güneydoğu Asya anakarasındaki korunan en büyük vahşi yaşam alanı. Doğada yalnızca yaklaşık 2500 balıkçı kedi var. Ve bu orman, bu olağanüstü canlılar için kalan birkaç habitattan biri.